Şimdi enflasyonu konuşacağız. Merkez Bankası'nın yol haritasına ilişkin değerlendirmeleri alacağız. E, G C M yatırıma gidiyoruz. Araştırma Müdürü Kudret Ayyıldır'la değerlendireceğiz. Kudret Bey hoş geldiniz. Kolay gelsin.
Hoş buldum Gözde Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Enflasyon cephesini değerlendirerek başlayalım. Nasıl bir rakam geldi? Nasıl yorumlamak gerekir?
Tabii bu enflasyon rakamı Merkez Bankası'nın kararı öncesinde oldukça önemliydi. Özellikle yüzde üçün üzerine çıkacak mı sorusunun cevabı aranmaktaydı. Ama çok iyi bir rakam geldiğini söylemekte fayda görüyorum. Medyan beklenti zaten aylık bazda yüzde iki nokta dokuzdu. Açıklanan rakam yüzde iki nokta kırk altı ve yıllıklandırılmış görüntüde yüzde otuz sekiz nokta on. Zaten şu anda da politika faizimiz yüzde kırk iki nokta elli. Bu açıdan baktığımız zaman da çok ciddi bir sorun gözükmüyor Merkez Bankası cephesinde. Tabii ki siyasi gerilimle birlikte oluşan değişimler ve bu değişimlerin gelecek dönemdeki yansımaları, ilaveten Nisan ayı enflasyon verisini de dikkate aldığımız zaman özellikle bu noktada biraz Merkez Bankası cephesinde süreci biraz daha pas geçecek bir senaryoyla devam etme ihtimali ön planda. Ama şu an için enflasyon rakamının iyi geldiğini, beklenti altında özellikle borsa cephesinde bir miktar kısa vadeli görüntüde iyimser senaryoyu desteklediğini görebilmekteyiz. Tabii ki kalem kalem baktığımız zaman da gıda ve alkolsüz içecekler, alkollü içecekler ve tütün gibi kalemlerin burada yukarı yönlü bir reaksiyon verdiğini izlemekteyiz aylık bazda. O yüzden de o bölümü ayrıca değerlendiriyor olacağız. Ama şu an için en azından sıcağı sıcağına baktığımız zaman da beklenti altında kalması iyimser bir görüntü olarak karşımıza çıkıyor.
Şimdi bir yandan T L cinsi varlıklarla Türk tahvillerine dengelenme eğiliminin devam ettiğini konuşuyoruz. Merkez Bankası'nın zaten ihalelerini e, takip ettik. Likidite senetleri cephesinde dün de e, adımları vardı bu noktada. Bir yandan e, hem Türk tahvillerinin T L cinsi varlıklardaki dengelenme eğilimini konuşalım. Bir de Merkez Bankası da proaktif adımları şekillendireceğini söylemişti. Size dediniz ki karar öncesinde bu enflasyon verisi oldukça e, önemliydi. Dolayısıyla on yedi Nisan'da kırk iki buçuk olan politika faizinde bir değişiklik beklemek gerekir mi? E, T L gecelik piyasa faizleri de zaten yüzde kırk altıdan en üst banttan gerçekleşiyor. Neler beklemek gerekir?
Şimdi tabii Mart ayının ortasından itibaren özellikle bankaya ilişkin beklentilerde çok değişim izlendiğini söylemekte fayda var. Çünkü o bölümde siyasi arenada yaşanılan değişimler yabancı basın tarafında Merkez Bankası'nın faiz artıracağına yönelik bir düşünceyi de oluşturmuştu. Hatta artık faiz indirimi olmayacak şeklinde düşünceler gündemi meşgul etmişti. Tabii bu süreçlere biraz daha makro çerçevede bakmakta fayda var. Yerli tarafa baktığımız zaman da bu toplantıda özellikle bir sabit faiz politikası oluşturulacağı, buranın bir geçici olarak adlandırılacağı ama ak- akabinde daha sonraki süreçte de e, mevcut indirimlerine devam edeceği düşüncesi vardı. Tabii bu siyasi gerilim olmasaydı biz hatırlarsak e, enflasyon rakamı sonrasında Merkez Bankası'nın bu toplantıda da bir aksiyon e, gerçekleşebilme ihtimalini borsa tarafında da fiyatlama alanı içerisine e, sokmuştuk e, mevcut açıklama itibariyle. Ama sonraki bölüm birazcık daha burayı değiştirdi. Şimdi gelelim makro bölüme. Enflasyon tarafında iyi bir rakam geldi. Bu, bu açıdan baktığımız zaman otuz sekiz enflasyon, kırk iki elli e, faiz ve şu anda bu toplantı sonrasındaki ilk toplantıda Haziran ayında, Mayıs ayında da bir enflasyon raporu sunumu var.
Bu açıdan bu toplantıda merkezin vereceği mesajlar oldukça kritik olacaktır. Biraz önce de izah ettim. Nisan ayı özellikle enflasyon e, verisi anlamında da önemli olacak. Hem mevcut etkiler hem de mevsimsellik faktörü çok zorlu bir Nisan ayı enflasyon rakamını görmemize olanak tanıyacaktır. Yani baktığımız zaman on yıllık ortalamanın bile kabaca iki virgül yirmi altı civarlarında olduğunu, biraz daha beş yıllık ortalamaya döndüğümüz zaman da yüzde üçün üzerine çıktığını görebilmemiz e, mümkün. İstatistiki olarak baktığımız zaman da Nisan ayında kabaca yüzde üç civarlarında geldiğinde yine yüzde otuz sekiz civarında yıllık enflasyon göreceğiz. Yani aşağı yönlü reaksiyonlar için iki buçuk ve altında enflasyona ihtiyaç var. Bu görülebilir mi? Şimdiden orada bir soru işareti mevcut. Bu yüzden de Merkez Bankamız bu toplantıda faizi e, sabit bırakma senaryosu daha ağırlıklı olarak karşımıza çıkıyor. Üst bant zaten belirttiğimiz gibi yükseldi. Burada hani sabit faiz bırakıp üst bandı gelecek dönemde eski normlarına dönüştürebilir mi? Yani değiştirebilir mi hususu için biraz orada mesajları inceliyor olacağız. Tabii ki e, biz bu toplantıyı önemsiyoruz ve sabit bir faiz politikası olabileceğine yönelik düşüncemiz şu andan itibaren ağırlık kazanıyor. Bu enflasyon verisi iyi gelse de Merkez Bankamızın bu noktada birazcık daha itidallı davranacağına ilişkin düşüncemiz ağırlık kazanıyor. E, bu minvalde aksiyonlar gelirse de şaşırmayacağımızı söylemekte fayda görüyorum ama e, artık faiz artırımı tarafındaki yabancı beklentilerin geçersiz sayıldığını da bu rakamlarla birlikte çok net bir şekilde görebilmekteyiz.
Şimdi bir de fiyatlamalar noktasına bakalım. Borsa İstanbul cephesinde ee, özellikle geçtiğimiz hafta e, hızlı yükseliş hareketlerinin şekillendiğini gördük. Merkez Bankası'ndan, S P K'dan gelen e, adımlar, B D D K'dan bankalara tanınan e, bu noktada pay geri alım programlarındaki kolaylık. E, borsaya baktığımızda dokuz bin beş yüzlerle dokuz bin altı yüzlerle bir dengelenme eğiliminin şekillendiğini konuşuyoruz. Ama bir de yine alternatif getiri araçlarını Borsa İstanbul'un önünde görecek miyiz? Ki bu noktada T L mevduat ve para piyasası fonlarından yine bahsediyorduk. Zaman zaman e, tahvil cephesinde yabancının tercihini kullanmasından bahsetmiştik ki orada yüz ellilere yakın getiriler e, karşımızdaydı. Borsa İstanbul cephesinde bundan sonraki dönemde acaba neler beklemek gerekir?
Mart'ın ikinci yarısından itibaren borsa tarafında biraz moral bozucu fiyatlama reaksiyonları gördük. Özellikle banka ilişkin beklentilerde de o bölümde değişiklikler olması vesilesiyle ve siyasi gerilimler bu noktada birazcık daha borsa ve şirketler üzerinde baskı yaratmıştı. Ama kapanışı dokuz bin beş yüzün üzerinde yapmayı da başarmış olduk. Yani Ekim istisnasını e, gündeme taşıdığımız zaman Kasım'dan bu yana aslında uzun vadeli ortalamaların üzerinde kapanış yaptığını görebilmekteyiz. Bu anlamda borsa için uzun vadeli konjonktürde bir problem gözükmüyor. Ama tabii kısa vadeli olarak özellikle hikaye araştırmalarında biz hep Merkez Bankamızın faiz konusundaki aksiyonuna ve gelecek dönemde de enflasyondaki düşüşe dayalı bir şekilde şirketlerin finansal sonuçlarının e, gecikmeli olarak iyimser rakamlar oluşturabileceği psikolojisinin ön planda yer aldığını vurgulamış. Yılı ikiye bölmüştük. İkinci yarının borsa tarafını daha iyi bir senaryo oluşturacağına ilişkin düşüncemiz ön plandaydı. Aslında bu senaryo değişmedi. Ama tabii bu dönemde birazcık daha alternatif taraftaki e, detaylar da çok önemli oluyor. İşte bir yandan acaba işte mevduat ve para piyasası fonları tarafındaki stopajlarda bir değişim olur mu olmaz mı, bunlara bakıyor olacağız. Bir yandan altın tarafındaki hareketler gerçekten çok fazla dikkat çekiyor. E, bu yüzden de borsa biraz bu noktada cansız kalabiliyor. Ama ben Mart ayının özellikle dokuz bin beş yüzün üzerinde e, kalıcılık e, sergilemesinin e, bir olumlu e, taraftan bakılması gerektiğini düşünen taraftayım. Tabii ki dört ana sektör içerisinde şu anda banka, holding ve sanayi ana referans göstergelerini henüz aşabilmiş değil o son düşüşlerden sonra. Hizmetler sektörü bir miktar ön plana çıkabiliyor gösterge bazında ama endeksin kendisine baktığımız zaman şu an için dokuz bin beş yüzleri dip kabul edebilme senaryosu var. Ama biz birazcık daha nefes alabilmemiz için en azından on binin üzerinde bir reaksiyona ihtiyacımız var. Yani özetle baktığımız zaman evet, bir sanki alt bölümlerden dönüş kaydedebilme çabası var ama hikayesel bazda henüz çok ciddi bir itici pozitif katalizör henüz yok. Bu yüzden de uzun vadeli bakış açısında sorun olmamakla birlikte kısa vadeli olarak alternatif getirileri dikkate aldığımız zaman biraz daha temkinli duruşun devamına ilişkin düşünce ön plandadır diye söyleyebiliriz.
Şimdi bir de bankacılık sektöründeki son tabloya bakalım. Özellikle geçtiğimiz haftayı konuşurken tabii e, borsada altı nokta sekizlik artı yüzdesel bazda, bankalarda yüzde ikilik artı, hatta haftanın son işlem gününde yönünü aşağıya çevirmişti. Bankalar cephesinde acaba e, bu üst tavan cephesindeki faiz artışı mı fiyatlanıyor? Konuşulmuştu. Dün B D D K'nın aylık bankacılık sektörü net kar rakamı geldi. Hatta grafiğimiz de var. Verebiliriz. Şubat'ta yetmiş nokta dokuz milyar liralık bir net kar rakamına ulaştığını görüyoruz. yüzde ellilik bir artış, güçlü ticari karın da yine etkisiyle, desteğiyle birlikte yıllık bazda da yine güçlü yüzde elli sekizlik bir kar artışı bankalar cephesinde karşımıza çıkıyor. Özellikle ticari karlar cephesinde kuvvetli bir rakam var B D D K'nın paylaştığı Şubat verisinde. Kredi karşılıklarında da sert bir düşüş var. Karlılığı destekleyen e, unsurları bu noktada takip ediyoruz. Özellikle T L kredi mevduat makasında da toplam toparlanma var. Özellikle dikkat ettiğimiz ve sizle yayınlarımızda konuştuğumuz başlıklardan biriydi bu spreadler. yüz doksan altı baz puan toparlanmış, yüzde üç nokta dörde gelmiş T L kredi mevduat spreadleri cephesinde e, yine bir yandan iyileşmelerin görüldüğünü takip ediyoruz. Net faiz marjında da yirmi iki baz puanlık toparlanma. Burada da bir iyileşme. Neler beklersiniz bankacılık endeksi adına?
Bankacılık endeksi son yıllarda özellikle hem yabancı cephesinde hem de iç tarafta oldukça popüler bir sektör. Özellikle enflasyonla mücadele konusunda Merkez Bankamızın atmış olduğu adımlar ve artık bundan sonraki süreçte enflasyona uyumlu bir şekilde faiz politikasını ayarlaması senaryoları hala bankacılık sektörünü ön planda tutuyor. Tabii burada son yıllarda çok iyi bir performans sergilemesi ister istemez o bölümde ya artık daha fazla devam edebilir mi sorularını ön plana çıkarsa da tarihsel anlamda dolar bazlı zirvelerinden hala en çok uzaklıkta olan sektörlerin başında geliyor. Evet, çarpanlar analizinde yine baktığımız zaman belli bir doygunluğa ulaşmış gibi olsa da yine popülerlik bankacılık tarafındaki süreci ve enflasyon muhasebesinden muaf olmasının getirmiş olduğu finansal tarafın bölümü Ve ilaveten de gelecek dönemki hikaye tarafında yine e, bankacılığın ön planda olması o bölümü hala popüler kılıyor ve popüler kılmaya da devam edecektir. Yine faiz tarafındaki değişimlerle birlikte süreçten en fazla yararlanması beklenen sektörlerin başında yer alıyor. E, bu açıdan da bankacılık tarafında, yani portföyler içerisinde bankacılık sektörünün içerisindeki bölümlerin hala devam etmesi gerektiğine yönelik düşüncemiz ön plandadır. İyimser tarafta senaryo devam ediyor. Ama tabii e, işin e, fiyatlama tarafında henüz arzu edilen o e, düşüş sonrasındaki toparlanmayı biz göremedik. Benim burada gördüğüm bankacılık tarafında işte yüz ve iki yüz günlük ortalamalar kabaca burada gördüğüm on üç bin sekiz yüz elli on dört bin beş yüz bölgesi. Özellikle bankacılığın bu bölgeyi aşması lazım. Aşabilmesi gerekiyor ki bu noktada iyimser bir tavır alalım. Bu yüzden de on yedi Nisan'daki T C M B para politikası kararları ve bu kararlar içerisinde, yani metin içerisinde verilecek mesajlar önem arz ediyor. Bildiğiniz gibi Nisan'dan sonraki ilk toplantı Haziran'da ve arada da Mayıs ayında bir enflasyon raporu sunumu var. Bu yüzden de özellikle on yedi Nisan'daki mesaj yönlendirmeler e, burada lokomotif bankacılık sektörü anlamında dikkatli takip edilmesi gereken bir başlık olarak karşımıza çıkıyor.
Şimdi bir de e, dışarı dönelim. Bir bakalım, Trump dün günü Kurtuluş Günü olarak adlandırmıştı. Özellikle köklü değişiklikler içeren yeni ticari politikalarını paylaştı. Çin'e yüzde otuz dört, A B'ye yüzde yirmilik tarife uygulayacak. İşte Tayvan var, Vietnam var. Birçok ülkeye yüksek gümrük vergi tarifelerini paylaşıyor. E tabii hal böyle olunca Amerikan borsalarındaki sert düşüşleri, hatta teknoloji devlerinde muhteşem yedilide sert değer kayıplarını konuşmuştuk. Dün de Apple, Amazon, Tesla, Nvidia gibi hisselerdeki aşağı yönlü hareketlilikler, bu firmaların tedarik zincirlerinin büyük ölçüde Çin ve Vietnam cephesinde olması onları yeni tarifelere karşı daha hassas hale getiriyor ki zaten teknoloji savaşları da bir yandan Çin ve Amerika arasında karşımıza çıkıyor. Petrolde, bakırda düşüşler var. Son tabloya baktığımızda altın güvenli liman talebi gördü. Dün tahvillerde, faizlerde geri çekilmeler, orada da bir talep artışı vardı ama ne dersiniz, bu tarifelerin etkisi acaba piyasalara nasıl yansıyacak ya da zaten yansıdı ve sonrasında yine devam edecek mi bu tablo?
Özellikle tabii küresel piyasalarda tarifelerle alakalı süreç genel anlamda küresel ekonomik görünüm üzerinde bir baskı oluşturuyor. Amerikan ekonomik görünümü üzerinde de baskı oluşturacağı senaryosu ister istemez borsa endeksleri ve şirketler üzerinde ciddi bir etki yaratıyor. Zaten teknoloji şirketleri, muhteşem yedili bunlardan da en fazla nasibini alan göstergeler. Nitekim S and P beş yüz Benchmark göstergesi de aslında altı bin yüz altmış beş seviyelerini zirve olarak kabul ettiği Ocak ayından itibaren sergilediği kabaca yüzde on ikilik düşüşler bu anlamda dikkat çekiyor. Ama tabii burada şuna bakmakta fayda var. Bu kısa döngüde, yani Amerika üretimi iç tarafa kaydırması, vatandaşını önceliklendiren bir politika üzerinde durması vesilesiyle ve yıl içerisinde de bir borç ödeyeceği senaryosunda ve düşük tahvil tarafında e, süreci istemesi ister istemez büyüme cephesinde belli bir e, aşağı yönlü reaksiyon olmasına olanak tanıyacaktır. Tabii bu bizim e, hani Küresel ekonomi içerisinde ve Amerika ekonomisi tarafında bir aşağı yönlü reaksiyon var diyoruz ama bu çok keskin bir şekilde resesyon fiyatlaması tarafında bir senaryo ile bağdaşmayacağını düşünen taraftayız. Çünkü bunun istihdam piyasası üzerindeki görüntüyü de de-, detaylı bir şekilde incelemek gerekiyor. Baktığımız zaman hala aylık belirli alımların tarım dışı istihdam verisiyle göründüğünü, işsizlik oranının dörtlerin üzerine çok ekstrem sonuçlar oluşturmadığını, e, izleyebilmekteyiz. Bu açıdan da bir bütün olarak bakmakta fayda var. Şu an tabii ki işin psikolojik kısmı hem küresel hem de Amerika özelinde ekonomi tarafında bir baskı sağlayacağı, e, endişesi aslında Amerikan Merkez Bankası'nın faiz tarafında daha agresif bir indirim yapabilme senaryosunu da ön plana çıkartıyor. Yani biz, e, bir, bir gün önce, iki gün önce baktığımız zaman hadi Fed bu sene iki adet indirim yapabilir düşüncesi, e, gündemimizi meşgul ederken tarifeler açıklamaları sonrasında piyasalar dörde kadar, e, indirebilir şeklinde bir düşünce yapısı içerisinde. Bu yüzden de bundan sonraki makro konjonktür, e, dikkatli bir şekilde inceliyor olacağız ve buradaki, e, yaptırımların özellikle göstergeler üzerinde ne kadar bir etki sağlayacak, bu önemli olacaktır. Fed Başkanı Powell'ın Mart ayındaki toplantısında özellikle enflasyon tarafında da mal enflasyonu, e, bölümünün dikkatle takip edilmesi gerektiği uyarısı da ön planda. Bu yüzden de enflasyon detaylamalarında bu kalemede özellikle tarifelerden kaynaklı, e, incelememiz, e, olacaktır. Tabii ki Amerika burada üretimi içeri kaydırmaya çalışıyor ama Amerika'nın dışarıdaki, e, üretim kesimi, yani A B D'li şirketler üzerinde de bir baskı oluşturuyor. Bu yüzden de özellikle bundan sonraki süreçte, e, önemli şirketlerin buradaki reaksiyonları, hükümetin burada şirketlere nasıl bir avantaj sunacağı ya da bir destek politikası nasıl oluşturacağı hususları da, e, ekonomik görünümün ne kadar burada kırılgan olup olmadığını görmemize olanak tanıyacaktır. Sürekli olarak biz yıl, aslında son yıllarda, e, resesyon konusunu sürekli olarak konuşuyoruz. Tahminler şu anda yüzde kırklara varan bir yükselişi destekliyor gibi duruyor. Ama şu an hala, e, göstergeler nezdinde kuvvetli bir senaryo ön planda. İş gücü piyasası burada denklemi çok net bir şekilde görebilmemize olanak tanıyacaktır. Bu açıdan da istihdam verileri dikkatle takip edilecektir yeni dönem beklentiler için.
Kudret Bey, teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz.